Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda karışık bir seyir var. ABD vadelileri dünkü kapanışlarına yakın seviyelerde. Uzak doğuya baktığımızda ise Japon Merkez Bankası'nın faizleri olduğu yerde bırakmasından sonra Japonya Nikkei endeksinin %1 yukarıda olduğunu görüyoruz. Burada Japon yeninin değer kaybetmesinin bir rolü var. Japonya Asya'daki en iyi performans gösteren piyasa olduğunu söyleyebiliriz. %16'lık getirisiyle Uzak Doğu'daki diğer büyük iki endeks Hong Kong ve Çin ise yaklaşık %17'lik negatif bir getiriyle tüm dünyadaki diğer endekslerden ciddi şekilde ayrışıyorlar. Bu sene yine Amerikan piyasaları öne çıkıyor. Nasdaq'ın sene başından beri getirisi %42'ye ulaştı. S&P'de %23,5. Yavaş yavaş Amerikalı yatırım bankalarının da 24 için endeks hedef tahminlerini görüyoruz. Çok radikal yüksek seviyelerde hedefler yok. Genel olarak benim gördüğüm en yüksek 5200 S&P için ki S&P şimdi baktığımızda yaklaşık 4700 seviyelerinde. Tabii ki yıl içinde hedefler değiştirilebiliyor bizde de olduğu gibi. Onun dışında baktığımızda kendi piyasamıza döndüğümüzde Perşembe günü bizim Merkez Bankası toplantımız var biliyorsunuz. 250 baz puanla 42,5'a yükselteceği. Belki bundan sonra bir ihtimal bir artış daha yapıp faiz yükseltme döngüsünü 45'te sonlandırabileceği tahminleri piyasada oluştuğunu görüyoruz. Büyük bir ihtimalle ilk faiz indirimi ise gelecek sene içinde Ekim veya Kasım ayında olur ki o da Haziran'dan sonra beklenen enflasyon düşüşünün devam etmesiyle ancak gerçekleşebilecek bir nokta. Onun dışında baktığımızda dünyada neler oluyor? Son bir haftada petrol fiyatları hızlı düşüşüne sevinirken tekrar 72 dolar seviyesinden Brent petrolün 78 dolar seviyesine yükseldiğini görüyoruz. Bunda Kızıldeniz ve Süveyş kanalında ki oluşan güvenlik sorunları dolayısıyla artan endişeler sebep oluyor. Özellikle Yemen tarafında Yemenli asilerin geçen gemilere saldırması çeşitli oradaki aksamalara yol açtığını görüyoruz. Tabii ki biz petrol fiyatının yukarı çıkmasını çok sevmiyoruz ülke adına. Çünkü en büyük iki enerji kalemimiz biliyorsunuz petrol ithalatı ve doğalgaz ithalatı. Fatura ne kadar düşük olursa bizim için o kadar iyi. Dönelim borsaya. Borsa yani hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor. Neden? Bir türlü güç bulup yukarıya gidemiyor. Bunda da bu sefer daha önce iyi dönemlerdeki yükselişte yerli yatırımcıların etkisi ve katkısı olurken bu sefer de yerli yatırımcıların özellikle halka arz olan hisselerden çok hızlı şekilde çıkmaya başladığını görüyoruz. Son halka arz, yani dünkü düşüşe baktığımızda en çok düşen 10 hissenin büyük ihtimalle 6-7 tanesi son dönemde halka arz olmuş hisselerdi. Birçok halka arz edilmiş hissenin halka arz fiyatının altına geldiğini görüyoruz. Yani şunu kabul etmek lazım. Çok fazla halka arz oldu 2023'te. Bu piyasanın büyüklüğünün ve likiditesini kaldıracağının ötesinde birçok halka arz edilen şirket hakkında piyasanın herhangi bir fikri yok. Piyasa profesyonellerinin de uzun bir sürede olmayacak. Çünkü zaten var olan sektördeki araştırma kapasiteyle daha önceki şirketleri anca kabul edebiliyor sektör. Yeni şirketler hakkında çok fazla bilgi yok. Bir sürü farklı sektörden farklı şirket halka açıldı. O biraz bizdeki likiditeyi bozuyor. Tabii her zaman söylüyoruz. Diğer taraftan faizlerin yüksek olması önemli bir faktör. İki türlü bakmak lazım burada. Şimdi birincisi bizim de dahil endeks hedeflerimize baktığımızda kabaca %40'lık bir getiri potansiyeli gözüküyor. Şu andan önümüzdeki 12 ay için mevduat faizleri bunun üzerinde tabii ki tekil hisselerde %40'ın üzerinde potansiyeli olan gördüğümüz hisseler de var ama endeks bazında %40-45'in üzerinde çok fazla bir şu anda getiri potansiyeli sektör uzmanları hesaplamıyorlar. Onun dışında Sektör içindeki kredili pozisyonları taşıma maliyetleri çok yüksek seviyelerde. Baktığımız zaman bu %80 ile %110 arasında kredi maliyetleri var. Yani sonuçta sizin eğer tabii ki kredili pozisyonunuz varsa nasıl bir potansiyel görüyorsunuz ki %80-%90 kredi maliyetine katlanmayı kabul ediyorsunuz. Tabii ki bu 2-3 aydır aynı yerlerde sayan borsa dinamiğinde de bu da aylık %7-8'lere varan ekstra bir maliyet getirebiliyor taşıyanlara. Bu pozisyonlarda da çözülmeler olduğunu görebiliyoruz. Yani ancak tabii ki bu tip pozisyonlar borsa yükselmeye devam ettiği sürece taşınabiliyor. Bununla birlikte işte dediğim gibi bu faktörler yerli yatırımcıların maalesef pozisyonlarını azaltmasına sebep oluyor. Özellikle birinci faktör halka arzlar ama daha onun dışında da orta ve küçük ölçekli dediğimiz şirketlerde de zaten likidite az olduğundan bu tip günlerde işte devre kesicilerin çok sık geldiğini maalesef görüyoruz. Gözlemlediğimiz özellikle yabancı yatırımcının bankacılık sektörüne girmeye devam etmesi, bankacılık sektörü ciddi şekilde sanayi sektöründen ayrıştı. Herhalde çok uzun yıllar sonra ilk defa bu sene bankacılık sektörü sanayi sektöründen daha iyi bir getiri getirmiş olarak seneyi kapatacağız. Full tam sene için. Baktığımızda dediğim gibi yani orada bankacılık dışında yine daha kaliteli dediğimiz büyük hisselere, BIST 30 ve BIST 50 hisselerine ilgi var yabancı yatırımcıdan. Ama küçük hisselerde özellikle yerli yatırımcıların satışları sert düşüşlere sebep olabiliyor. Dün de gördüğümüz gibi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi kaliteli hisselerde ve büyük hisselerde kalmaya devam etmekte fayda var. Evet, düşüşler can sıkıcı tabii ki. Ancak iyi hisselerde gerçekten değerlemeler açısından da baktığımızda çok cazip değerlemelerde olan şirketler var olmaya devam ediyor. Bu bakış açısını kaybetmemek lazım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese merhabalar. Ben de Petkim'den bahsetmek istiyorum. Dün haftalık bazda Petkim'in ana ürünlerinden olan etilen nafta Makası açıklandı. Baktığımızda %25.9 azaldığını görüyoruz haftalık bazda. Böylece 100 dolar seviyesine gerilemiş durumda etilen nafta makası. Dördüncü çeyreğin başından bu yana baktığımızda ise makasın 113 dolar ortalama seviyelerinde gerçekleştiğini görüyoruz. Etilen nafta makası tam bir indikatif olmasa da dördüncü çeyrekte hala ürün marjlarının oldukça zayıf seyrettiğini işaret ediyor. Şirket geçtiğimiz çeyrekte Star Rafinerisi ile olan nafta alım sözleşmesini yenilemişti ve bunun marjları desteklediğini görmüştük. Bu çeyrekte marjların o taraftan desteklenmesi muhtemel gözükse de biz şu an için önerimizi tut olarak koruyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Merhabalar herkese. <clears throat> Dünkü düşüşte yine geri alım yapan şirketler vardı. MLP Sağlık Hizmetleri yine 182 bin lotluk bir alım yaptı. Toplam 25 milyon TL'lik. %5'lik payı kaldı. Ve hani bu %5'lik payı da satınca yeni program açıklayacak mı? Onu göreceğiz. Takip edeceğiz açıkçası. Şu anda oldukça sonuna yaklaşmış durumda <clears throat> şirket. Onun dışında Şişecam bir yer alım yapmış. Yine 35 milyon TL'lik 750 bin lotluk bir alım var. Orada da %28'e kadar gelmiş vaziyette. Kervan Gıda, Ünlü, Suven, Lider, Yayla Gıda, hani diğer yer alım yapan şirketler. Onları da söyleyebiliriz bu şekilde. Benim tarafta başka bir şey yok açıkçası. Teşekkür ederim. Kordsa ile ilgili bir haber vardı. Ondan bahsedebiliriz kısaca aslında. <clears throat> Uçak içinde kullanılmak üzere epoksi bazlı ürünlerin havacılık endüstrinin lider oyuncularından FACC AG'ye satılması ile ilgili bir anlaşma imzalanmış. Kordsa'nın açıklamasında açıkçası hiçbir şey parasal değer bulunmuyor ama yani finansal tabloları da ne kadar etkileyeceğiyle ilgili hiçbir şey söylenmemiş ama benim anladığım kadarıyla belirsiz şu anda ve hani önemli derecede finansalları etkileyecek bir durum olursa ayrıca bir özel durum açıklaması yapacağız demişler. O açıdan şu anda hafif olumlu olarak değerlendirdik. Dediğim gibi belli bir somut bir hani büyüklükle ilgili bir şey söylenmemiş açıklamada.
Arkadaşlar günaydın. Yıl sonuna doğru geldikçe tabii dalgalanmalar artıyor. İşte geçen hafta yine ilk 2-3 gün ciddi bir gerileme olmuştu. Sonra ABD <clears throat> Faiz kararından sonra toparlanmıştı. Yani her seferinde de başka bir sebep ortaya çıkıyordu. Yani bir olay oluyor, sonra ona bir sebep bulma ihtiyacı diyor piyasada. Ama şu da bir realite ki yıl sonuna gelirken ne olursa olsun yine yerli ağırlıklı bir piyasa. Burada da özellikle faizlerin yüksek olduğu dönemlerde sert hareketleri görüyoruz. Onu ifade etmekte fayda var. Gerçekten de yani dün öyle olup bugün tam tersi bir gün yaşama ihtimali var. Tabii ki bizim için kritik yine Perşembe günü Merkez Bankası kararı var. Ama onun sonrası yine iletişim önemli olacak. İşte dünyadaki gelişmeler. Bu noktada şunu dikkat çekmek istiyorum. Örnek mesela Selçuk Ecza dün çok güzel bir şey oldu onlar için. Onlar açısından yani güzel dediğim. Ne oldu? Uzun zamandır <clears throat> düşük olan depo marjları bir miktar yükseltildi. Bu şöyle söyleyeyim, yaklaşık %1 civarında katkı, brüt kâra marjına diyeyim katkı sağlayabilecek bir şey. 0.80 ile 1 TL arasında ve bu rakam yani 80 milyar civarında bir ciro ile kapatırsa 2023'ü, 2024'te de 130 milyon TL'ye çıkarsa, ki bunlar makul hedefler ya da şeyler, öngörüler, 2024 çarpanı 2,5-3'lere geliyor EV/EBITDA tarafında. Artı ilaç tabii ki fiyatlarına düzeltmeler yapıldı. Bu da sektörün gereğiydi. Yani ciddi bir ihtiyaç vardı sektörde zaten, sektörün ortak çabalarıyla ya da işte ihtiyaçların dile getirmesiyle yapılan düzenlemeler, ilaç fiyatlarına %25'lik bir zam yapıldı. Öte yandan da işte depo marjları bir miktar düzeltildi. Çok daha yüksek belki olabilirdi ama kötü bir şey değil, iyi bir şey oldu ama daha <clears throat> fazla bir düzeltme yapılabilirdi şeklinde sektörde bir beklenti var ama özünde baktığımızda bu Selçuk Ecza için çok iyi bir haber. Yani bir anda şirketin aslında 2024'ün ilk çeyreği diyelim öngörülebilirliği artmış durumda. Ama ne oldu? Piyasa yani karışık açtı. Yine artı kapattı tabii birçok şirkete göre ama yani böyle günlerde bunu görüyoruz. Yani şu anda ilgi var. Hem sentiment endeksinde de ilgi var. Hem şirketin bundan sonraki dönemde de önü açık olabilecekken ne oluyor? Baskı yaratıyor. Bu nedir? Aslında bunlar bize göre belli hisselerde, altını çizeyim, alım fırsatı veriyor. Yani borsanın geneli için ateşten gömlek. Yani bir gün orası bir gün burası ama böyle elle tutulur. İşte Selçuk Eczacı gibi pazardaki yeri belli, onların karlılığını ya da sürdürülebilirliğini olumlu etkileyecek haberler açıkçası bunlara alım fırsatı veriyor. Ya böyle tip hisselerde onun altını çizmekte fayda var. Örneğin Aksa Enerji. <clears throat> Baktığınızda şirket gayet iyi durumda. Enerji şirketi sektörünün biraz baskısı olsa da onların işlerinin önemli bir kısmı yurt dışında. Şirketin hisseleri hala 30 TL'lerde. Burada da yine sıkışıklık olduğunu görüyoruz. Yani temel bir şeyden çok bazen sıkışıklıkla düşer ya hisseler ya da çıkamaz. Şirket geri alım programını daha güçlü yapabilir tabii ki ama şu anda geri alım programı da başladı. Bir bakıyorsunuz hisse hala baskı altında oluyor. Öte yanda ama biz bunlarda daha iştahlı oluyoruz. Bizim coverage'ımızda da olan bir Aksa Enerji örnek vereyim. <clears throat> Öte yandan Vestel Elektronik mesela şu anda şeyimizde yok ama yani en beğendiklerimizde ama yine örnekleme yapıyorum. <clears throat> Biz Vestel Elektronik'i 550 milyon dolarlara gelmiş durumda. Evet, borçlu olan bir grup ama genel anlamda içinde Vesbe'si var, her şeyi var. Ve yakın zamanda blok satış yapılmış. Yani 48 TL'den. Bu ne demektir? Demek ki 48 TL'den hisse fiyatı 51 iken toptancılar almak istemiş. Toptan hisse almak isteyenler diyorum. Toptancı diye kastettim. Bu da olmaması gereken bir fiyatlama. Bunu şey olarak görüyoruz. Yani bunlar hep böyle spesifik örnek. Aksen'i, Vesbe'si, Vestel'i ya da Selçuk Eczaneli bence en şey örneklerde. Yani eğer temkinliyseniz yine düşünürsünüz. Ya da normal bu haber akışıyla hareket olurdu. O nedenle hareketlerin günler itibarında sapmaların olacağı ama yine tabii ki asıl hareketler 2023'ten 24'e geçerken olacak. Bunları hep örnek olarak vermekte fayda görüyorum. <clears throat> Gene sentimente bakarsak, genel sentimente tabii dün de kritik noktalardaydı. Yukarı geçer mi şeklindeydi. Şimdi yine temkinli bir bekleyiş var orada. Yani buralardan bir yukarıya doğru atması gerekiyor. Yani epeydir 7500'de 8000 aralığında gidiyoruz. Şu anda da 7790. Ne oldu? Dün gerçekten de hiç biz işte şokta falan da görüyoruz. Ülker'de, başka halka açık yeni açılan şirketlerde böyle dramatik hareketler oluyor. Öncesinde dramatik hareketler olunca sonrasında da dramatik hareketler oluyor. Biz burada ama yönümüzü kaybetmememiz lazım. Çünkü ters hareketler ters hareketleri doğurur. Biz yine burada odaklanmalıyız. Yani deriz ki perakende şok ucuz ve geleceğe var. Tamam. Bu dalgalanmadan nasıl az etkilenirim? İşte çok böyle ters hareketler yapmamaya çalışarak, yani bunu da işte çok kötümser başlanan zamanlarda tersi olup iyimser günlerde de tersi hareket etmeye çalışmak lazım ama tabii bunları yapması Söylemesinden daha zor. Bunu da kabul edelim. Dediğim gibi algı tarafı yıl sonu, bir de bu ayın bugünleri nedense alerjik günler. İşte 17-21 Aralık dönemi 2021 yılında da şey oldu. Yine borsada abuk hareketlerin olduğu günler olmuştur. Yani bu dönem gelince böyle yıl sonuna gelirken bir rahatsızlık oluyor. Yine altını çizeyim, bu dönemde iyi hisselere odaklanarak fark yaratılabilir. Hassas noktalardayız ve yaklaşık 2 ayda da 7500-8000 aralığında devam ediyoruz. Sentiment değeri yüksek hisselerden Coca-Cola bizim en beğendiğimiz hissede de var. Gidiyor orada biraz artık muhtemelen işte yurt dışındaki satın almalar bekleniyor. Orası akla gelen bir o var. İşte Bangladeş'te acaba bir şey alacak mı? O tip haberler destekliyor. Temeli kuvvetli ama yani bir şey bekliyor orada. O maksatla düşünülebilecek bir hisse. Ama tabii ki beklenti devam edene kadar da ilgi devam edebilir. Ama bilelim ki artık böyle ultra ya da işte çok ucuz bölgeden çok biraz daha böyle mevcut durumları yansıtır hale geldiğini söyleyebiliriz. İşte bankalardan Akbank diyoruz. Biz Sahol'le birlikte Sabancı Holding yine sentiment değeri yüksek. Sabancı tarafı, Yapı Kredi. <clears throat> Mavi uzun zamandır bu dengede gidiyor. O da güzel sonuçlar açıkladığı için. Enka yine temkinli olanlar için ama bizim bir değerlememiz yok. Bunu ifade edeyim. Diğer tarafta dikkat çekenler, hızla yükselenler zaten Selçuk Ecza. Dün tavan bile olabilirdi bana göre gelişmeyle. Ama burada ne oluyor? Dediğim gibi piyasa koşullarına göre şey yapılıyor. Orada uzun vadeli yavaş yavaş iyiye doğru gidebilir diye bakılabilir. Aksa Enerji'yi söyledim. Bazı işte İzmir Demir Çelik gibi şirketler de dikkat çekiyor ama oralar çok düştüğü için belki ya oralarda şu an için belli bir yorum yapmaktan kaçınmakta fayda var. Özetleyecek olursak zor bir gündü. Dün yine manik depresif günler yaşıyoruz. Bugün yine zor başlayabilir ama günün sonu nasıl biteceği gerçekten çok kestirmek zor. Ama burada yine dikkat çekilecek şeyler bizim beğendiğimiz şirketlerde yine işte Şoku, Ülker'i, bunları biz beğenmeye devam ediyoruz. Sahol, <clears throat> Tüpraş, bunlar bizim için gelecek vaat eden şirketler. Sentiment değeri yüksek olan hem de bizim piyasa şeyimizde olan, beğendiğimiz listesinde olan Coca-Cola dikkat çekiyor. Öte yandan yine Aksa Enerji çok baskı altında kaldı. Burada katalizöre ihtiyaç var ama onun da Ocak-Şubat gibi gelme olasılığını yüksek görüyoruz. Orada stratejilerini daha çok net açıkladıklarında. Bir de haber kaynaklı Selçuk Eczacı'yı zaten söyledik. Ayrıca da Kordsa epeydir baskı altında kalan bir şirket. Umut da bahsetti. 515 milyon dolarlar hep böyle geleceğe çok iyi görünebilir ama rakamları bir türlü iyiye dönmeyen bir şirket. Ve firma değeri FAVÖK çarpanları da en son 12 aylık 14'ler civarında ama buna bakmamak lazım. Bu şirket hala potansiyeline gelemedi. Eğer bu tip işte projeler havacılık sektörüyle ilgili ya da şeyler olursa <coughs> ileride daha noktalara gelebilir. Yani karlara yeniden çok yükselecek noktalara gelinir. Bir de son bir sektörsel bir şey söyleyeyim. Demir çelik sektörüyle ilgili olarak dünyada bir satın alma gerçekleşti. Burada da Nippon Steel şirketi gitti US Steel'in aldı. Yani bunun bir tanesi 60 milyon kapasitesi olan Nippon, diğeri de US Steel'de 20 milyon kapasiteli. Ama US Steel'in kar problemi vardı. Şimdi birleşerek bunlar 80 milyon tonluk kapasitesi ulaştı. 100 milyona çıkmak istiyorlar. Yani aslında dünyada Japon ve Amerikan birleşimi bir şey haline geliyor. Çok kabaca baktığım zaman işte üretimine göre 1000 dolar üzerinden şey yapılmış durumda görünüyor. Üretim başına öyle söyleyeyim bir değerden olmuş durumda işlem. Bu işlem uzun vadeli tabii ki çelik sektöründe birleşmelerin olacağına, dünyada da birleşme olacağına işaret ediyor. Çünkü karbon emisyon tarafı önemli. O yüzden küçük kalmanın maliyetleri artacak ki US Steel küçük olmasa da görece küçük olduğu için sıkıntı çekiyordu. Bunu bizim Erdemir tarafında ya da diğerleri için ne anlama gelir? Tabii ki rekabetin zorluğunu gösteren bir nokta. Büyümezseniz küçülebilirsiniz riskiyle karşı karşıya olduğunu gösterir. Genel anlamda ama çelik sektörünün her zaman ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Şimdilik Erdemir için hala temkinli tavrımızı koruyoruz. Fakat önümüzdeki dönemde şirketle de görüşeceğiz. 2024 beklentilerimizi netleştirdikten sonra sizle yine paylaşacağız. Ama unutmayalım ki şirket yatırım süreci içerisinde hala ve bu yatırım öyle böyle bir yatırım değil. Yani aslında geçen 2 yıl ve önümüzdeki bir yılı topladığında 3 milyar dolara kadar bir yatırım söz konusu. Ama yani bugünlerde biraz hareketlenince dikkat çekiyor. Biraz ben dünyadaki gelişmelere bağlıyorum. Ama çok böyle ekstra iştahlı olacak bir seviye ve beklenti dengesi içerisinde henüz değiliz.
Ama fırsat oluşursa tabii ki orada da bayrak kaldırıyor olacağız. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.